Radyo 1'de Deniz Dünyası programı devam ediyor.
Efendim, Güzelbahçe Su Ürünleri Kooperatif Müdürü sevgili Recep Yörük Akar bize bu bilgileri aktardı ve artık Deniz Dünyası'nda bu haftaki konukları ağırlama zamanı. Sevgili Aydın Eroğlu bir deniz tutkunu. Bu tutku öyle bir tutku ki kızına da yansımış. Hatta kızının adını Deniz koymuş bu tutku yüzünden. Ve şimdi Deniz'le birlikte denize dalıyorlar. Ve müzik programlarımızı dinleyenler bilir. TRT Radyo 3 tutkunları bilirler. Aydın Eroğlu geçtiğimiz yıl Deniz'in Sesi diye bir program yapıyordu Radyo 3'te. Bu sene yapmıyorsunuz değil mi?
Evet, bıraktım.
Özleyeceğiz ya.
Ara ara yenilemekte fayda var.
Ha, taze kan.
İnsanın kendisini biraz dinlenmekte fayda var.
<laughs> Ne güzel.
Öyle bir karar aldım.
Ama bekliyoruz vallahi, biz çok sevmiştik o programı. Mikrofona doğru konuşursanız biraz daha sandalyenizi yaklaştırın.
Tabii.
Evet, teşekkür ederim. Evet, en kısa zamanda bekliyoruz.
Aslında programı bırakmakla beraber internette devam ediyorum bir şekilde. Yazılarımla devam ediyorum.
Hı hı.
Stereomecmuası.com diye bir internet dergisinin içindeki bir blog bölümünde Dost Rüzgarlar diye bir bölümüm var.
Hı hı. Evet, Dost Rüzgarlar zaten programımızın şey cümlesi değil mi?
Oraya yazmaya devam ediyorum.
Hani ne derler?
Bitiş, kapanış cümlesi.
Bitiş cümlesi. Dost Rüzgarlar sizinle olsun diye biterdi.
Evet.
Şimdi sohbetimize daha fazla derinleşmeden bugünkü sorumuzu sormak istiyoruz biz dinleyicilerimize, yarışma sorumuzu, ödüllü sorumuzu sormak.